Evet arkadaşlar, dersimize geldiniz, hoş geldiniz. Bu dersimizde ise ne yapıyoruz? Nükleik asitlerden devam. En son hatırlarsanız biz purin bazlarıyla pirimidin bazlarının karşılıklı, yani adeninle timinin, guaninle sitozinin D N A'da karşılıklı olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar R N A'yı zaten anlatacağız. Öncelikle biz buradan devam edelim. Purin bazı sayısı, D N A'daki purin bazı sayısı, yani adeninle guanin pirimidin bazı sayısına, ne demek bu? Sitozin ve timin sayısına eşittir. Neden? Çünkü adeninle timin eşit, guaninle sitozin eşit. Dolayısıyla bu eşitlik söz konusudur. Evet arkadaşlar, biz D N A'nın yapısına şöyle bir baktığımızda bakın şeker sayısı her nükleotitte bir şeker olduğu için bize nükleotit sayısını verecektir. Yine her nükleotitte bir tane organik baz olduğu için bu üçü aynı sayıdadır. Evet, bunu unutmuyoruz. Farklı organizmalardaki arkadaşlar D N A'ların nükleotit dizilimi farklıdır. Evet, farklı canlılardaki D N A'ların nükleotit dizimi farklı. Ama arkadaşlar bir canlı için düşünelim. Mesela insan için olaya bakalım. İnsanın karaciğer dokusundan bir hücre alalım. Bir de deriden bir hücre alalım. Bu iki hücreyi karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar bunların nükleotit dizilimi, arkadaşlar nükleotit sırası, nükleotit sayısı, hatta D N A'larının ağırlığı dahi aynıdır. Çünkü hepsi zigotun mitoz bölünmeleri sonucu oluşmuştur. Evet, bunu söylemiş olalım. Bu çok önemli. Bir daha söylüyorum. Burayı çok güzel not alın. Farklı canlılardaki D N A'nın nükleotit dizilimi farklıdır. Ama bir canlının farklı dokularından alınan arkadaşlar iki ait hücreye baktığımızda bakın nükleotit dizilimi aynı. Nükleotitin sayısı aynı. D N A'nın ağırlığı, D N A ağırlığı aynıdır arkadaşlar. Miligram cinsinden milim milim aynıdır. Evet. D N A'nın özel bazının timin olduğunu, evet, özel şekerinin ise deoksiriboz olduğunu söylemiştik. Evet. D N A'nın bir zincirini oluşturan nükleotitler arkadaşlar, bir zincir oluşturan nükleotitler birbirlerine fosfat şeker bağlarıyla bağlanırlar.
Şimdi devam edelim. D N A zincirinden bir tanesinde bir bozulma olursa arkadaşlar, sağlam zincir sayesinde bu bozulma giderilebilir. Mesela şöyle diyelim, bir D N A zinciri düşünelim. Bakın adenin, timin, timin, guanin olsun. İşte burası adenin karşısında timin var. Timinin karşısında adenin, guanin karşısında sitozin var. Ve burası diyelim ki bir radyasyon ya da bir ultraviyole ışınları gibi arkadaşlar bir mutasyonla bu nükleotit zarar gördü ve yapısı bozuldu. Şimdi arkadaşlar karşı taraf yerinde durduğu için dolayısıyla burası karşı zincirde timin var. Timinin karşısında kim geldiğini biliyoruz? Adenin. İşte D N A kendini böyle onarabilir. Evet, bunu söylemeye çalıştık. Ama gelen bir mutasyon, bir X ışını düşünelim. Şöyle geçti arkadaşlar. Ve iki genin de yapısını bozdu. İki nükleotitin de yapısını bozdu. İşte bu durumda D N A kendini onaramaz. Ama bir zincirde bozulma varsa diğer zincir bunu onarır. Evet, D N A ökaryot hücrelerde arkadaşlar histon proteinlerine <clears throat> bağlı şekilde bulunur. Şöyle yapalım. Bağlı diyelim. Ökaryot hücrelerinde arkadaşlar histon proteinlerine bağlı şekilde bulunur. Evet, prokaryotlarda bu durum söz konusu değil. Bazı arkelerde var ama genel olarak yok diyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar D N A'nın görevlerine bakalım. Biz ne demiştik? İki tane temel görevi vardı. Birincisi kalıtımı sağlamak. Ne demek? Arkadaşlar üzerindeki bütün nükleotitleri hücre bölünmeleri vasıtasıyla canlıdaki bütün karakterleri yeni nesillere aktarmak. Yani kalıtımı sağlamak. Bu bir. İki. D N A üzerinde bulunan ve kalıtsal karakterlerin ortaya çıkmasını sağlayan birimlere gen diyoruz arkadaşlar. Evet, her gen bir karakterin ortaya çıkmasını sağlar. Yani ne demek? Mesela bir A geni mesela saç rengiyle ilgiliyken bir B geni işte ne bileyim göz rengiyle ilgilidir. Başka bir tane gen kan grubuyla ilgilidir. İşte arkadaşlar bu, bunlara biz karakter diyoruz ve bu karakterler genler tarafından kontrol edilir. Zaten kalıtım olayı da bu karakterlerin nesillere aktarılmasıdır. Yani insanın yavrusu hep insandır arkadaşlar. Neden? Çünkü bakın ka-, e, bireydeki kalıtsal karakterler yeni nesle geçiyor. iki binli yılların başında ilk aşaması tamamlanan insanın genom projesi vardır arkadaşlar. Bakın ben bunu hiç unutmam. Evet. iki binli yılların başıydı. Yeni öğrencilik yıllarımızdı.
Ve o zaman hiç öğlen saat on üçte, ben bu olayı hiç unutmuyorum. O zaman Amerikan Başkanı George W. Bush ve İngiltere Başkanı Tony Blair, biri Londra'dan biri Washington'dan bütün dünyaya canlı yayın yaptılar ve genom projesinin ilk aşamasının tamamlandığını ve insanın D N A'sında, bir hücresindeki D N A'sında üç milyar tane nükleotit olduğunu bütün dünyaya canlı yayında duyurdular. Ondan sonra arkadaşlar ikinci aşama başladı. Bunun da iki bin otuz yılına kadar tamamlanması planlanıyor. Evet, işte otuz beş bine yakında gen olduğu tespit edildi. Bundan sonra arkadaşlar genleri ayırt etmek için uğraşacaklar. Nükleotitlerin son yerlerinin, genlerin belirlendiği noktaların tamamını belirlemeye çalışacaklar. Evet, bu genom projesi tamamlandığında kan hastalıkları, kalp hastalıkları gibi, kanser gibi hastalıklar arkadaşlar çok daha rahat bir şekilde tedavi edilebilir. Evet, bütün R N A'lar D N A tarafından şifresi verilerek arkadaşlar üretilir. Yani üç çeşit R N A var. Üçü de D N A tarafından sentezleniyor ve D N A protein sentezinde arkadaşlar kalıp görevi yapıyor. Yani dolaylı bir görev. R N A'lar aktif görev yaparlar. Evet. D N A'nın kalıtımla ilgili hastalık olduğu arkadaşlar zatüre hastalığına neden olan pneumokok bakterileriyle yapılan deneylerle ortaya çıktı. Öncelikle arkadaşlar burada şöyle bir bilgi vermemiz gerekiyor bu deneylerden önce. Kapsüllü pneumokok bakterileri arkadaşlar bakın bunlar kapsüllü bakteriler ve bakterilere bunlar direnç kazandırıyor bu kapsül ve e, dolayısıyla e, fareye verildiğinde evet, farenin ak yuvarları bu bakterileri öldüremiyor. Çünkü kapsül bakteriyi koruyor ve dolayısıyla fare böyle titreme şeklinde gelen nöbetlerle arkadaşlar ölüyor. Kapsülsüz pneumokok bakterileri fareye verildiğinde ise arkadaşlar fare yaşıyor. Şimdi gelin deneyin aşamalarına bakalım. Kapsülsüz bakteri, evet biz biliyoruz ki bu bakteri dirençsizdir. Fareye verilirse arkadaşlar fare buna karşı bir ne üretir? Antikor üretir ve bu bakterileri öldürür ve fare yaşar. Evet, yorumlarıma dikkat edin. Kapsüllü bakteri, evet fareye enjekte edildi. Fare de hemen antikorlarını ya da ak yuvarlarını ne yaptı? Bakteriye karşı üretti. Ama kapsül bakteriyi koruduğu için bu bakteri yaşadı ve kapsül bakteride hastalık yaptığı için bu fare bu bakteriyi öldüremedi. Dolayısıyla kapsülden dolayı fare zatürreye yakalandı ve fare öldü arkadaşlar.
Evet, şimdi kapsüllü bakteriler arkadaşlar ısıtılıyor. Bakın ısıtıldığı zaman kapsül dediğimiz protein yapıdır. Isıtılınca denatüre olur ve yapısı bozulur. Hastalık yapıcı olan bu özellik kaybolduğu için fare yaşar. Evet. Daha sonra kapsüllü bakterilerin özütü alınıyor arkadaşlar. Ve kapsülsüz bakterilerin karışımı alınıyor. Şimdi arkadaşlar siz bunları bir arada karıştırdığınız zaman burada kapsülsüz bakteriler şu kapsüllü bakterilerin arkadaşlar D N A'sını alır. Yani biz bunlar arkadaşlar gen alışverişi diyeceğiz. İşte konjugasyon ve artık kapsülsüz bakteri kapsül genini aldığı için burada yeni oluşturdukları, üredikleri bakteriler kapsüllü bakteriler olacaktır. Ve bu bakteriler bir süre sonra farede arkadaşlar neyi getirecektir? Ölümü getirecektir. Dikkat edin, kapsül geni arkadaşlar bir karakterdir ve farede ölüm etkisi yapıyor. Zatürreye yakalanmasını sağlıyor. İşte ikisi arasındaki şurada kapsül geni bu bakteri tarafından alındı ve yeni bakterilere aktarıldı arkadaşlar. Bakterilerin bölünme sonucunda üremesiyle. Aktarılınca yani D N A, bu bölünme D N A sayesinde gerçekleşiyor. D N A üzerinde olan kapsül geni diğer bakterilere aktarılıyor. Yani D N A kalıtımı sağlıyor arkadaşlar. İşte buradan çıkarılacak sonuç D N A'nın kalıtım molekülü olduğudur. Evet, bir daha diyorum. Öncelikle şurada ölü olan özütteki kapsüllü bakteri var. Bu ölü arkadaşlar. Şurada canlı ama kapsülsüz bakteri var. Bunun D N A'sını aldınız ve bu gen, kapsül geni bu bakteride. Bu bakteri ikiye bölündü. Kapsül geni hem buna geçti hem buna geçti. Artık bunlar kapsüllü bakteriler fareyi ne yapar? Öldürür. İşte kapsül geni yeni nesillere geçiyor. Ve bu da D N A'nın kalıtım molekülü olduğunu ispatlıyor. Evet. D N A'nın kendini onarmasından bahsettik. Eğer arkadaşlar bir zinciri biliyorsanız ya da bir zincirdeki bir nükleotidi biliyorsanız karşısını bulursunuz ve D N A bunu onarır. Guaninin karşısına sitozini, sitozinin karşısına da guanini getirir. Şuraya baktığımızda adenin karşısına timin gelecek, guaninin karşısına sitozin. Evet, D N A burayı ne yapamaz dedik? Onaramaz. Yani rejenerasyon burada olur. İkisi de gitmişse onaramaz.
İşte bunun örneğine bir bakalım. Orak hücreli anemi arkadaşlar. Şimdi orak hücreli anemi hastalığında al yuvarlardaki hemoglobin arkadaşlar, bir al yuvarda, al yuvarlar biliyorsunuz çekirdeksiz kan hücreleridir. Olgun al yuvarlar ve her birinin içinde üç yüz bin tane hemoglobin vardır. Ve hemoglobin asıl amacı ne yapmak? Solunum gazlarını taşımak, oksijeni ve karbondioksiti taşımak. İşte bu durumda orak hücreli anemi durumunda hemoglobin yeterli oksijeni kendine bağlayamaz. E, oksijenin düşük olması şu al yuvarın orak şekline, içinin çöküntü şekline dönüşmesine neden olur ve oksijeni almayan bu birey ölür. Peki bu orak hücreli anemi neden dolayı oluyor? İşte arkadaşlar bu bir genin karşılıklı, bakın adeninle timin normal, adenin timin normal, timin adenin, bakın guanin sitozin normal, sitozin guanin normal, timinin karşısına adenin geldi. Burada ise arkadaşlar şu timin yapısı bozuldu. Bu bir mutasyondur. A'nın karşısına ne geldi? İşte arkadaşlar sitozin geldi. Bakın timin değil sitozin gelmiş. Yani adeninle sitozin arasındaki bu bir nükleotitlik değişim hücreyi orak hücreli anemi yapıyor. Evet, D N A'nın onarımından bahsettik. Arkadaşlar onaramazsa bakın bu onaramama durumudur. Ve bu durumda arkadaşlar ne oldu? Birey ölümle sonuçlanabilecek bir hastalığa yakalandı. Evet, D N A'nın kendini eşlemesi. Arkadaşlar D N A kendisini yarı korunumlu olarak eşler. Semi konservatif denir. Biz yarı korunumlu diyelim. D N A kendini yarı korunumlu eşler. Hocam bu yarı korunumlu ne demek? Zincirin biri bakın şöyle zincir açılacak ve D N A iki ayrı zincir haline gelecek. Hocam bu zinciri açan enzim kimdir? Bu birinci enzimimiz arkadaşlar. Helikaz enzimi. Bakın bu enzim ne yapıyor? Biliyorsunuz burada adenin var diyelim, karşısında timin var. İkili hidrojen bağı var. Burada guanin var. Burada sitozin var. Burada üçlü hidrojen bağı var. İşte iki zinciri birbirinden ayırmak için hidrojen bağlarını yıkar. Bir bu. H bağlarını yıkarak evet iki zinciri birbirinden ayırır. Evet, D N A'nın arkadaşlar şu birinci zinciri, şu da ikinci zinciriydi ve bunlar ayrıldı. Birinci zincirde bakın adenin diyelim, timin, guanin, guanin ve sitozin olsun. Birinci zincirdeki adeninin karşısına ikinci zincirde timin gelecek. Timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozin ve guanin gelecek. İşte buradan bir D N A zincirinden yeni bir D N A zincirinin oluşmasını sağlayan ikinci enzimimiz D N A polimeraz enzimidir.
D N A polimeraz enzimi bir zincirin karşısındaki ikinci zincirin, ikinci D N A zincirinin oluşmasını sağlayan enzimdir. Evet, bir D N A zincirinin, yazalım bunu, D N A zincirinin karşısındaki zinciri oluşturur. Evet arkadaşlar, oluşan bu zincirdeki şu nükleotitler henüz birbirlerine fosfat şeker bağlarıyla bağlı değildir. İşte bu fosfat şeker bağlarını katalize eden enzimimiz, yani şunun da artık tek zincir şeklinde birbirine bağlı olmasını sağlayan, yani şunu şuna bağlayan, şunu şuna bağlayan enzimimiz ise ligaz enzimidir. Bu da D N A'nın bir zincir şeklinde olmasını sağlayan enzimimizdir. Ve dolayısıyla arkadaşlar dikkat edin. Adeninin karşısında bakın şöyle, adenin karşısında ikinci zinciri çiziyorum. Timin vardı. Timinin karşısında adenin vardı. Guanin karşısında sitozin, guanin karşısında sitozin, sitozin karşısında guanin. Dikkat ederseniz şu oluşan ikinci zincirle şu iki numaralı zincir aynıdır. Yine iki numaralı zincirin karşısında timinin karşısında adenin gelecek, adenin karşısında timin gelecek, sitozin karşısında guanin, guanin, sitozin. Şu oluşan kırmızı kesikli zincir de ilk zincirle, bir numaralı zincirle aynıdır. Ve sonuçta iki tane yeni D N A molekülü oluşmuştur. Ve bu olaya replikasyon diyoruz arkadaşlar. Yani D N A'nın kendisini eşlemesi olayına ne diyoruz? Replikasyon olayı diyoruz. Ve bu nerede gerçekleşir? Arkadaşlar bu çok önemli. Evet, hücre bölünmesinin interfaz evresinde. İnterfaz yani hücre bölünmesine hazırlık evresidir. Yani hücre bölünmeye başlamadan önce hazırlık evresinde interfazın S evresinde D N A kendini eşler arkadaşlar ve miktarını iki katına çıkartır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde de buraya kadar gelebildik. Bir sonraki dersimizde konuyu tamamen bitirmeyi planlıyorum. Sizler de videolarımızı beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.